Kendine Temettü YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle araba konusuna geçeceğiz arkadaşlar. Araçlarımızda bildiğiniz üzere artık otomatik vites şanzımanlara yaygınlaşıyor. Gitgide fazlalaşıyor. Manuel vitesten otomatiğe geçişler gitgide hızlanıyor. Ve hangi şanzıman modelinden eski arabalar olmak üzere uzak durmak gerekiyor. Bugün sadece easytronic şanzımanların kötü şöhretinden bahsedeceğiz. Neden bu şanzımanlar tutmadı? Hangi arabalarda mevcut? Hangi modellerde mevcut? Bunlardan uzak durmak gerçekten gerekiyor mu, yoksa kontrolleri yapıldığı zaman alınabilecek bir araba mı? Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Intromuz gelsin. Öncelikle iki bin yirmi beş yılının Mart ayına girdiğimiz bu dönemde arkadaşlar otomatik vites arabalar daha çok yaygınlaşıyor. İnsanlar manuel araba kullanmaktan bıktı. Neden? Çünkü her yer ülke olarak trafik mevcut. E, trafikte de biraz daha rahatlamak gerekiyor. Sürekli vites değiştir. Hatta şu birinci viteste gitmekten nefret eden insanlar var ya, işte onlardan biri benim. Trafikte birinci viteste sürekli dur kalk dur kalk gitmekten nefret eden bir insanım. Bu yüzden otomatik araca geçen bir insanım. Ve geçtikten sonra da asla manuel şanzımana tekrar dönmeyen bir insanım. Bundan mütevellit arkadaşlar hani hem otomatik şanzımanı biraz daha övmemiz gerekiyor. Bununla yaygınlaştığını, yaygınlaştığı için sevinmemiz gerekiyor. Hem de arkadaşlar bazı şanzıman modellerinden uzak durmamız gerekiyor. Çünkü gerçekten kendilerine has bir üslupla berbat bir şanzıman modeli üretmişler. Mesela dediğim gibi easytronic şanzıman modeli. Ya söylediğimiz gibi otomatik vites araçlar sürücünün konforunu arttırmaya yönelik bir hareket. Ama öyle bir şanzıman modeli var ki arkadaşlar, bu sürücünün konforunu arttırmaya bırakın, sürücüyü araçtan hatta otomatik vitesten bile soğutabilecek potansiyele sahip. Zamanında Opel Astra H kasalarda kullanılan easytronic şanzımanlar kötü bir şöhret elde etti. Çünkü sürücüyü perişan eden bir şanzıman modelinden bahsediyoruz. Bu arada Opel Astra H kasalar gerçekten geçmişin en yakışıklı modellerinden biriydi. Ama içine tork konvektörlü şanzıman kullanmak yerine tabii ki easytronic şanzıman seçiminden yana kullandığı için burada da bir dipnot oluşturmak gerekiyor. Berbat bir seçim yaptı. Peki easytronic şanzımanlar nedir? Hangi arabalarda, hangi modellerde kullanıldı? Neden uzak durmak gerekiyor? Biraz da bunlardan bahsedelim. Opel tarafından üretildi bu şanzıman modeli. Corsa C, Corsa D, Astra H ve bazı Meriva modellerinde mevcut olan şanzımanlar. Bu şanzıman aslında otomatikleştirilmiş bir manuel şanzımandır. Peki nasıl oluyor arkadaşlar? Çünkü bu şanzımanda baskı balata her bakım döneminde, yani yirmi bin otuz binde bir bitiyor. Peki nasıl bitiyor? Yani debriyaj yok ki bu arabalarda derseniz de arkadaşlar, araç içinde debriyaj pedali olmamasına rağmen vitesin değiştirilmesi gerektiğinde sistem debriyaja basıp kendi kendine baskıyla balatayı birbirinden ayırıyor. Bu sayede de istenilen vitese otomatik bir geçiş sağlanıyor. Yani yarı otomatik bir şanzıman türü diyebiliriz bu easytronic şanzımanlar için. Söylediğimiz gibi yarı otomatik bir e, şanzıman türü olan easytronic şanzımanlarda normal manuel şanzımanlar gibi bir adet baskı balata sistemi bulunuyor. Peki ne gibi bir sıkıntısı mevcut derseniz de insanlar zaten otomatik vites arabayı kolayca vites değiştirmek ya, ya da vites zahmetinden kurtulmak için kullanıyor arkadaşlar. Herkesin malum. Yani biz de öyle kullanıyoruz. Ancak yapısı gereği manuel bir şanzımana sahip olan, daha doğrusu yarı otomatik bir şanzımana sahip olan bu easytronic şanzımanlar, debriyajı siz ayağınızla ayarlayamadığınız için, haliyle debriyaj olmadığı için vites geçişlerini sarsıntılı ve kayıplı bir şekilde gerçekleştiriyor. Bunu daha kolay nasıl tarif ederiz biliyor musun? Hani ilk kez arabaya binen tecrübesiz biri vardır hani. Arabayı çalıştırır, birinci vitesi alır ve debriyajdan birden ayağını çekip hani biraz sarsıntılı bir şekilde kendini arabayı ileriye atar. Bazen de istop eder. İşte aynı sistem bu easytronic şanzımanlarda bolca mevcut. Yani bu örnek ne kadar abartılı da olsa belirli sürelerde easytronic şanzıman arabalarınızı kalibrasyona, bakıma götürmezseniz arkadaşlar, vites geçişlerinin çok sert geçtiğini, performansın ciddi şekilde baltalandığını ve sürüş konforunun özellikle azaldığını fark edeceksiniz. Aynı zamanda baskı balata içeren bir yapısı olduğu için haliyle tıpkı düz vitesteki araçlarda olduğu gibi bakımını mutlaka, baskı balata değişimi gibi bakımlarını mutlaka yaptırmanız gerekecek belli bir periyot içerisinde. E ben zaten baskı balata değiştimine para vereceksem neden otomatik vitesli bir araba alayım ki diye de düşünebilirsiniz. Bu yüzden zaten bu arabayı önermiyoruz. Bu şanzıman modelini önermiyoruz. Çünkü söylediğim gibi sarsıntılı bir geçiş olacağı için hani easytronic şanzımanlarda baskı balatanın çabuk bittiği de söylemleri arasında. Hani benim bir arkadaşım bile kullanmıştı arkadaşlar. Ee, şöyle bir yıl dolmadan baskı balatayı bitirmişti. Neden? Çünkü sarsıntılı geçiş, vites geçişlerinin kötü hissettirmesi veya hissettirmesi bile benim için bir problemdir de. Hani kötü hissettirmesi. Bu şekilde vites hissettirir mi sarsıntılı bir şekilde? İşte o zaman baskı balatanın bittiği, vites geçişinin zorlandığı söylenebiliyor. Buna da dikkat etmekte fayda var. Ve şimdi de en yaygın olan easytronic şanzımanın kronik sorunundan bahsedeceğiz. Yapısı gereği biraz önce anlattığım gibi çıkardığı sorunlar dışında şanzıman beyni ile ilgili de kronik sorunları vardır bu aracın.
Eğer aracınız kilitlenmiş, yani yolda kalmış, vites geçişleri olmuyor. Vites göstergesinde F harfi, kadranda da servis lambası yanıyorsa, sönüyorsa işte o zaman çekiciler para kazanmaya başlayabilir. Çünkü acil bir çekici hizmetinden yararlanmalısınız. Aracınız gerçekten yerinden kımıldamayacak ve servise götürdüğünüzde bu aracı arızanın şanzıman beyninden kaynaklandığını size söyleyecek arkadaşlar. İşte bu yüzden bu araçlardan uzak duruyoruz. Bundan sonraki birçok araba videomuzda, bundan sonraki birçok değişik videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.